Arkadaşlar, herkese selam. YouTube, hoş geldiniz. Şu anda Kick'te yayındayız ve Green Hell oynuyoruz. Nescafe'yi de açabilirsem tabii çok güzel olacak. Oyunu Kick'ten çok önerdiler bana, yok abi oyna, yok şey yap falan. Dedim hadi bakalım oynayalım. Grafiklere, fotoğraflara, oyun şeyine falan bakılırsa oyun biraz şey gibi. Yani The Forest gibi ama sanki çakması gibi bir şey. Ondan önce şu müziğin sesini biraz kısacağım. Harika. Şimdi oyuna geçelim. Türkçe. Tamam, sen öyle kal. Alt yazılar. Tamam, açık kalsın. Eğitim bölümü diyor. Eğitim bölümü, tamam. Başlayalım. Bir bakalım oyun neymiş, nasılmış falan. Evet gençler, oyun başladı. Day 1.
Okay.
Oo.
<sighs> I'm here. Hey! I made it! <laughs>
Arkadaşlar oyunun teması şöyle.
Is everything all right?
Yeah! You can come up!
You do know you have the walkie-talkie, right?
You can come up.
Just go ahead. Mm-hmm. I need to find something in my backpack.
What exactly? The gear should already be at the camp.
You will know when the time comes. Patience.
Very well. You can catch up, yes? The path leads through that canyon.
Mm-hmm. I know.
Arkadaşlar şimdi öncelikle bizim bu oyunun teması hayatta kalma temalı bir oyun. Amazon ormanında geçiyor. Hayatta kalmaya çalışıyoruz Amazon ormanlarında. Nasıl bir şey ben de bilmiyorum. Oynayalım.
Oh, have you tied down the boat?
See.
C.
Jake,
Belki bu şartlar altında kulağa aptalca gelecek ama buraya geri döndüğümüze sevindim.
I know this might sound stupid under the circumstances, but I am glad we came back here.
Yeah, I feel you. The place is beautiful. Still.
Still, we
Arkadaşlar bir dakika. Bir oyun kontrol şeyinden ben bir şeyi kapatmak istiyorum. Blur. Grafikten mi kapatıyorduk? Dikey eşleşme kapalı. Ekran boyutu çözünürlük. Pardon, kare yazı. Şunu bir yükseltelim. 160 olsun. Dikey eşleştirme. Tamam, sen tamamsın. Oyunda olması lazım ama ya. Aura kapalı. Kafa sen gidiyorsun bak. Bunu kapat.
can't forget what we came here for in the first place. I know.
Tamam, şu an oyun daha güzel.
But as soon as we're settled in, I am off to the Yabahuaca village.
And what if they will not speak to us?
Come on, let's not get ahead of ourselves.
Galiba yerler falan var.
You're a phenomenal interpreter. If anyone can communicate with them, it's you.
Mm-hmm. Good thing I have an anthropologist at hand, Dr. Higgins.
Tamam, biz bir kampımızı bulalım. Bunlar bayağı boş yapacak anlaşıldı.
Oh, have you tied down the boat?
See.
Tamam, buraları geçtik zaten.
Jake, <laughs> I know this might sound stupid under the circumstances, but I am glad we came back here.
Şu an aynı hikayeleri tekrar izliyoruz bu arada.
Yeah, I feel you. The place is beautiful. Still.
Still, we can't forget what we came here for in the first place, I know.
Aa, kamp var.
But as soon as we're settled in, I am off to the Yabahuaca village. And what if they will not speak to us?
Oğlum.
Come on, let's not get ahead of ourselves.
Ben oradan bir yılan sesi mi aldım anlamadım lan.
You're a phenomenal interpreter.
Galiba.
If anyone can communicate with them, it's you.
Mm-hmm. Good thing I have an anthropologist at hand, Dr. Higgins.
Okay, I found the tent.
Is everything all right?
The camp looks impressive. They put up a tent for us.
Hiç fena değil. 10 numara.
Looks like everything's ready. Soul Trail always delivers. At first glance, it looks like we have everything we might need.
Perfecto.
Şuradan bir dinozor çıkıp üzerimize koşması yok mu? Ya da jumpscare falan. Oo, direkt D2.
Well, that's everything. We're officially settled in.
You know what that means, don't you?
I remember the agreement, but maybe we should reconsider this.
Oo bebeğim, ne yapıyorsun orada tek? Gelmemi ister misin?
I'm not sure it's the best idea for you to visit them alone.
Cariño. Have a romantic dinner.
Romantic canned beans.
Yiyelim de kapıyı kapatamıyoruz mu?
Use your imagination.
Ben kapıyı kapatmak istiyorum şu an. Kimse bizi izlesin istemiyorum belki. Jet.
Hun, get the campfire started, please.
Tatlım, kamp ateşini yak lütfen. Neden? Oo, saldır blok. Böyle blok yapıyoruz, böyle saldırıyoruz. Anladım, tamam. Şimdi. Valla. Oo, iş görür. Ben bunda var ya ortalığa 56 atarım dayı. Tamam, Q'la bırakıyoruz. Harika. Oğlum. Defter ne?
Öyle bence şuraya olur.
Honey, I can't seem to find a bag or two.
Küçük sopa ekleyeceğiz.
Are you sure you brought everything?
Yeah, everything the porters left. Why?
Oğlum bak ben doğada hayatta kalmaya alışık değilim.
Is anything missing?
I'm not sure yet. But it feels that way.
<laughs> Şimdi tamam bunları bırak. Bize dal lazım. Tamam lan tamam, bir kere vur yetiyor. Uzun sopa. Oğlum küçük sopa lazım sana. Emrah küçük sopa bul. Küçük sopa nerede ki lan acaba? Nereden alacağız? Şu patikadan bir çıkalım. Ne var ne yok. Abi bir dakika. O büyük ama. O olmaz. <clears throat> Ya bunlar sopa değil. Bunlar bayağı palamut. Bu da değil. Bak. Bir dakika. Yok oğlum sarmaşık o. Yalnız yerimiz var ya çok güzel ha. Şeyin kenarı bir de moruk. 10 numara mekandayız. Oğlum onlar da değil. Hayır yıkma. Küçük sopa istiyor ama küçük sopayı nereden alacağız? Bu değil, bu uzun sopa. Şuna bir bakacağım, belki budur. Ya bu da uzun ya. Bizden bunları istemiyor. Dayı galiba oyun bize ilk başta böyle şey veriyor. Yani ilerletiyor. Oyunu öğrenmemizi falan istiyor galiba. Bak bir tane daha şey bulduk da yıkmayacağım. Kuşlarına yuva yapsın yuva. Ya hayvan neyi görmedim ya? Bir tane hayvan gördüm, o da büyük kertenkele, başka bir şey yok. Şu geldiğimiz yere bir daha bir çıkalım. Ya bak. Uzun sopa gibi. Ama değil. Lanet olsun. O da var. O da aynısı. Ayı falan yoktur değil mi lan? Hayır. Oğlum vallahi ağzınıza sıçarım ha.
Bu ses ne lan? Ne sesi lan bu? Şuradan geliyor. Moruk bir şey değil, benim onu öldürmem lazım. Sen olmuyor mu ya? Olmuyor. Siktir git o zaman. O da değil. Ben ne kullanacağım? Lan oyun. Bana küçük sopa ver oyun. Oyun. O siktir. Ormanı çok güzel yapmışlar. 10 numara. Ya orman mı adam artık bilmiyorum da orman galiba. Ya büyük ihtimalle ilerlerde şey olacak. Kadına bir şey bir şey falan olacak. Sonra biz tekme kalacağız galiba oralarda bir şey. Herhalde. Bebeğim bana sap lazım, sap. Yaprak lazım değil. Bu ne? Sarmaşık değil mi bu? Sarmaşık. Boş. Alalım da yine lazım lazım olur belki. Şu var. Kesilmiyor. Boş. Aa bir dakika, yerlerden topluyoruz. Yerlerde bir sürü var lan, baksana. Tamam biraz daha arayalım. Chat var ya, gram info da vermiyorsunuz ama anca susun öyle. Öyle izleyin anca. Sopa ver artık. Bence buralarda vardır. Yani bence vardır. Lan şaka gibi odun yok ama. Vallahi odun yok.
Bak buralarda var. Temiz su çok güzel, içeriz. Pek temiz olduğunu da zannetmiyorum da neyse. 3-4 tane aldım. Bakayım olacak mı? Bakalım bir. Dalga mı geçiyor? Gerçi Amazon'dayız oğlum yani. Nasıl yağmur yağmasın amına. Küçük sopa. Küçük sopa. Normal sopa. Küçük sopa. Çok güzel. Oğlum dalga mı geçiyorsun? Daha yeni mi yaptık biz onu? O zaman bize bir tane daha sopa lazım. Büyük. Büyük. Amazon'da var ya şöyle gezmek göt ister ha. Gerçek o Amazon'da tabii. Küçük sopa. Bir tane daha var, alalım. Alalım. Bulmuşken alalım.
Well, looks like everything's ready. Mia, can you bring me a lighter?
Bak bence bir şey olacak.
Remember when I mentioned we seemed to be lacking some equipment?
<sighs> Don't tell me.
Aşkım sen
Yeah.
Hun, get the campfire started, please.
ciddi misin? Hayır ya. Hayır kanka. Ciddi misin sen ya? Ben nasıl yakayım oğlum bunu? Aleti kullanarak bak bir yandan bir... Lan yapma oğlum, manyak mısın? Dur, envanter hangi tuş? Tab mı? Yo değil. Üret. Tamam şu uzun. Ne oluyor lan? Tamam dur, halledeceğiz. Şimdi. Sırt çantası. Yok değil. Küçük sopa mı lazım şimdi bize? Kanka sopa aramaktan öldüm ya. Nereye gidiyor lan bu yol? 10 numara ortam bak, ne yapacağınızı biliyor musun? Şuraya bir sandalye açacaksın. Oturacaksın, ayakları bir koyacaksın. Üf. Ananı sikeyim ya. Lan oyun, sopa ver artık bana oyun. Küfür etmek istemiyorum.
Nerelere getirdiniz lan beni? Ben Mia'mın yanından ayrılamam. Mia'mın yanına gitmem lazım. Tam şuralarda bir bakayım, vardır belki. Sopa. Bak iki tane sopan oldu diyor. Arkadaşlar biz bu bölümü burada en iyi sonlandıralım. <coughs> Ölüyordum. Biz bölümü burada sonlandıralım. Kick. Videoyu sonlandıralım. İnceleme kısmıydı zaten. Normal bir bölüm değildi. Bu bölüm burada sonlandıralım direkt. Oyun hoşuma gitti. Ben bunu biraz incelerim. Bir zımbırtı mımbırtı bakarım. Sistem nasıl dönüyor, nerede itemler falan. Bunu bir dersini ben bir çıkartırım. Çok yakın bir süre içerisinde tekrar YouTube'a patlatırız. İlk bölüm 1. Sonra eğer seversek, izlerseniz tekrar devam ederiz. Bölümlerini arka arkaya çat çat geçiririz. O zaman YouTube kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.